Bugün seni affetmeyeceğim. Bana bunu ödeyeceksin. Yaptıklarını yanına bırakmayacağım. Çekil şuradan be. Neyin var senin, önüne baksana. Seninle sonra hesaplaşacağım.
Asıl sen hesap vereceksin Minakşi.
Ne duruyorsun? Çekil yolumdan. Heykel gibi durma orada. Biriyle görülecek hesabım var. Çekil şuradan.
Asıl benim seninle görülecek bir hesabım var Minakşi.
Sen.
Niçin öyle bakıyorsun bana?
Ha? Sen. Bu sensin.
Evet benim. Emily Rati. Hatırlıyor olmalısın. Ne sanıyordun Minakşi? Bu mahalleye hiç dönmeyeceğimi mi? Düşündüğün buydu değil mi? Ha? Beni bir daha göremezsin sanıyordun. Söyle, cevap ver bana. Benim saf olduğumu düşündün. Zavallı Emily dedin. Sana boyun eğeceğimi, seni asla sorgulamayacağımı düşündün, öyle değil mi? Ama yanıldın Minakşi. Emily o kadar saf biri değil. Dahası eski Emily de değilim. Sana hesap sormaya geldim, anladın mı?
Aman da aman, çok korktum. Benim böyle boş laflara karnım tok. Hem ateş olsan ne kadar yer yakarsın ki sen? Gerçi ben bunu her zaman bildim. Sen bu ailenin başına gelmiş bir belasın ama bunu kimseye anlatamadım. Anladın mı beni? Kurnaz olduğun doğru. Hakkını teslim etmeliyim. Çünkü beni bile kandırmayı bildin. Söz konusu çakallıksa kimse senin eline su dökemez Emily.
Beni dinle. Yeter Minakşi. Daha fazla üstüme gelme. Şimdi sen beni dinleyeceksin. Bana ne demiştin sen? Evden gitmemi sen istedin. Her şey yolunda gidecek dedin. Bunu bana teklif eden sendin, öyle değil mi? Sen git dedin. O mektubu bana yazdıran kimdi? Yine sen. Bana için rahat olsun. Bu her ikimiz için de iyi olacak diyen sendin. Bu işin sonunda annem bizi affedecekti. Ama sen bunu bir fırsat kabul edip çıkarların için kullandın. Cevap ver. Niçin benim hayatımı mahvettin? Cevap ver diyorum sana. Cevap ver bana.
Ah! Delirdin mi sen Emily? Görmüyor musun? Hamileyim ben.
Hamile mi? Vay canına. Ben 6 yıldır oradayım. Komada yatıyorum. Sen burada çocuk sahibi olmaya çalışıyorsun. Sende hiç utanma yok mu? Bunu nasıl yaparsın sen?
Yalancı. Hayatımda senin kadar yalancı birini tanımadım ben. 6 yıl mı? Yalanın bu kadarı da fazla artık. Sen gideli daha 6 gün oldu. 6 gün.
6 gün mü? Ben 6 yıldır...
6 gün mü? Minakşi, hangi yıldayız biz?
Hangi yılda öyle mi? Vay vay vay, seni aç gözlü seni. Biliyor musun, paranın gözünü kör ettiği çok insan gördüm ama sen? Sen resmen aklını kaçırmışsın. Hangi yıl olacak? Tabii ki 2015. Bunu 6 gün önce planladık biz.
2015 mi? Ama annem ve Suraç abi bana demişti ki ben 6 yıldır komadaydım. O halde annemle abim bana yalan söyledi. Böyle bir şey yok. Ben 6 yıldır komada değilim. 2021 yılında değiliz yani. Ama niçin beni kandırdılar?
Annemle abim mi? Sen onları nerede gördün ki? O kurs için Delhi'ye gitmiştin sen.
Minakşi, beni dinle. Annem ve abim hastaneye beni görmeye geldi. Delhi'deyken ciddi bir trafik kazası geçirdim ben. Bilincim yerine geldiğinde annemle abim yanımda duruyordu. Bana komaya girdiğimi, 6 yıldır Delhi'deki hastanede yattığımı söylediler. Mohit'in de kardeşin Suda ile evlendiğini, bunu da seni teklif ettiğini.
Ben mi? Sen neden bahsediyorsun Emily? Aklını mı kaçırdın? Kardeşimi neden Mohit'le evlendireyim ki ben? Üstelik birbirinden iyi teklifler varken. Dur, şunu söyle bana.
Ah Tanrım.
Dün bütün aile seni aradı değil mi? Sen de dün akşam babamı aradın. Ona eve dönmek istediğini söyledin, öyle değil mi? Bunu da bir şartla yapacaktın. Evin tapusunu sana vermelerini istedin.
Ne? Tapuyu mu? Hayır Minakşi, ben böyle bir şey söylemedim.
Ha?
Ben 2 gündür hastanede yatıyordum. Hal buyken onları nasıl arayabilirim ki ben? Hem niçin onlardan evin tapusunu isteyeyim?
Bu yüzden mi telefonlarıma cevap vermiyordun?
Evet, o kazada telefonum kırılmıştı. Telefonlarına nasıl cevap verseydim? O halde bütün aile bir olup bizi kandırdı. Ama neden? Bana öyle şeyler söylediler ki bütün hayatımın mahvolduğunu düşündüm. Bunu bana nasıl yapabildiler?
Sandiya beni de kandırdı. Hamile olduğumu bile bile. Evimizden olacağımız için moralim çok bozuktu. Ona çok yalvardım. Bütün gün ağlamaktan göz pınarlarımda yaş kalmadı Emily. O kadar üzüldüm ki.
Minakşi.
Minakşi, bebeğin için endişeliydin değil mi? Sen Emily, sen de ailen için üzülüyordun. Peki bütün bunları yaparken bir kereliğine bile annenizi düşündünüz mü? Bunu yapmakla onu aslında ne kadar üzdüğünüzü. Sen evden gittiğin için annem hatayı hep kendinde gördü, hep kendini suçladı. Bu aptal oyunu oynarken bir kez olsun annenizi bir kez olsun düşündünüz mü? Bunun onu ne kadar kahredeceği hiç aklınızdan geçti mi acaba? Sizin bu aptallığınız yüzünden annem, babam, Mohit, Vikram, Suraj ve ben hepimiz perişan olduk. Ama sen Emily, sen ailene bile haber vermedin. Bu 6 gün annemin ve babamın hayatındaki en zor 6 gündü. Anlaşılan o ki bencillik senin gözünü kör etmiş.
Bunu ancak bir anne anlar. Kızından kötü haber aldığı zaman yaşadığı acının tarifi yoktur. İkiniz de hatalısınız. Yaptığınız yanlıştı. Sandiya'nın sözleri sizi gücendirmesin. O doğruyu söylüyor. Ben de sizi bu oyuna getirmede onlara yardımcı oldum.
Anne, ben artık kimseyi üzmek istemiyorum. Benim tek istediğim sadece yine ailemle, sevdiğim insanlarla beraber olabilmek anne.
Bunu duymak güzel. Bizim de beklediğimiz buydu Emily. Ailene olan sevgini yeniden bulmuş olman. Ailen için, kocan için ve kızın için tabii. Sen bilmiyorsun. Mohit günlerdir seni düşünmekten delirecek gibiydi. Senin için durmadan ağladı. Pari'yi hiç düşündün mü sen? Biricik kızını yani. O günahsız yavruyu senin için ne kadar ağladı biliyor musun? Bunu ona yaşatmaya ne hakkın vardı ha? Söyler misin? Ya annem? Annem sana ne yaptı ki? Günlerdir sadece seni düşündü. Olanlar için kendini suçladı, senin için gözyaşı döktü. Hiçbir suçu olmadığı halde. Yaptığın yüzünden haksız eleştirilere maruz kaldı. İnsanlar onu gelinine kötü davranmakla suçladı. Ama annemin en ufak bir hatası yoktu. Ben ne diyeceğimi bilemiyorum.
Sadece zekana şapka çıkartıyorum. Her şeyi ailene geri dönebilmek için yaptın sen. Ama ben o kazaya uğradığın yerde vaktinde olmasaydım eğer belki de aileni tamamen kaybetmiş olacaktın. Yüce Tanrı'ya şükürler olsun ki vaktinde hastaneye yetiştirildin. Bu senin hayatını kurtardı.
Annem seni her azarladığında, sana her ceza verdiğinde bunun için geçerli bir sebebi olduğunu hiç düşündün mü? İkiniz için de olan şey buydu. Annemin yine geçerli bir sebebi vardı. Bize düşen şey ona gönül koymak değil. Annemi doğru anlayıp hatalarımızdan ders çıkarmak olmalı. Hepimiz öyle toyuz ki ailemizin kıymetini sadece onları kaybettiğimizde anlıyoruz. Annem bunu bunun için yaptı. İkinize de ailenin değerini hatırlatmak için. Annemin amacı seni evden göndermek olsa neden tutmak için mücadele etsin? Başını eğip özür dilemesi gereken sensin. Başkalarının boynunu eğmek özür değildir.
Hatadan kaçınmak için aileden uzaklaşmak, intihara kalkışmak, kendine zarar vermek, ailedeki insanlara şantaj yapmaya kalkmak, sonra da özür dilemek. Bunlar sadece korkaklık. Hepsi bu. Yürekten gelen bir özür değil. Hepimiz hata yaparız. Çünkü insanız. Ama doğru insan hatalarından bir şeyler öğrenen, ders çıkarandır.
Anne, baba, lütfen beni affedin.
Sizden özür diliyorum.
Anne, ben dersimi aldım. İyi yemek yapmak yeterli değil. Bunu pekala bir hizmetçi de yapabilir. Lütfen sen affet beni.
Evet anne. Baba, ben bu özgürlüğü istemiyorum. Çünkü bu beni ailemden uzaklaştırdı.
Evet anne, senin ve babamın verdiği dersler, abimin ve Sandiya'nın sevgisi, Emily ile aramdaki ufak sürtüşmeler. Anladım ki bütün bunlar bizi aile yapan şeylermiş. Bunu anladım anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.